Merhaba arkadaşlar, ben Tatyana. Kanalıma abone olup Maldobet sitesinden bedava 20 free spin kazanabilirsiniz. Ayrıca para kazanırsanız da belge göndermeden çekim yapabilirsiniz. Tek yapmanız gereken kanalıma abone olmanız ve Maldobet sitesine üye olup bu kanaldan geldiğinizi söyleyip ve hediye free spin istemeniz. Ayrıca arkadaşlar her hafta çekilişler yapacağım. O çekilişlere katılmak için de videolarıma Maldobet kullanıcı adınızı yazmanız yeterli. Merhabalar canlarım, ben Tatyana, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de Dog House Megaways'i sizinle paylaşıyorum arkadaşlar. 15.000 TL bakiye oyunuma başlıyorum. Ve kendime bol bol şanslar diliyorum arkadaşlar. 5000'i bastım aldım. 5000 bahisle free spin'imi satın alarak oyunuma start veriyorum. 15 spinleri seçiyorum arkadaşlar. İnşallah güzel gelir, tüm spinler boş geçmez. Kulübelerimiz tüm ekranımıza, tüm sıralara dizilsin rica ediyorum ve güzel kazançları bana kazandırsın. Güzel bir bayram parası olsun. Hadi son sırada da bir kulübe diz ya. Tüh. 6600 TL'cikle başladık. Evet. Kübra arkadaşım şarkılar söylüyor arkadaşlar. Ben de dans etmeyi seviyorum. Ne yapalım? Her bir insanın sevdiği bir şey var. Benim de dans etmek işte. Sevindiğim zaman dans ediyorum. Umarım kalan ücretsiz 7 spinimizde 6000 daha gelsin. Şu anda 1600 TL'lik kazancımız var. Çünkü 5000 ile başladık. 5000 free spin satın alarak başladım oyuna. En azından zararlı çıkmayacağım. Sonuçta zarar olmayacak ama lütfen bir mucize son spinde. Bu köpekler beni bitirecek arkadaşlar. Gerçekten benim sonum şu köpeklerle olacak belli ki. Allah kahretsin be. 4000'e inip let's go, let's go. 4 tanesini ver. Hadi bak bak. Hadi canım ya, verebilirsin. Oh, kendime bayağı bir şans diliyorum arkadaşlar. İhtiyacım var. Siz de kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Beni çok mutlu yaparsınız. Hatta videoma da like yapmayı unutmayın. Geliyor şimdi. Sensational. Süper hatta ya. Süper bir 230, 358 geliyor geliyor. Büyük kazanç, büyük kazanç. 1200. O kadar da büyük değilmiş ama yine de yapıştı bildiler. Geliyor yine de. Nice nice 720. Birkaç daha kulübesini ver. Ver bana.
1920 TL kazancımız. Robot gibi <laughs> diyorum şurada. Ver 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 660 diyor. Sinir sistemimi bozuyorsunuz. 1148 bin. 8000 arkadaşlar kazancımız. Güzel oldu. Güzel kazancımız. 4000 ile üstte. Alıyorum yine 4000'lik ve let's go. Yine yapışkan videolarımı seçip şansımızı oluyorum arkadaşlar. Hay, hedefim en az 30.000 olsun ya. Gerçekten. Güzel bir kazançtan başlayalım. Güzel. Ana yine çok az. Yine çok az. Mahvediyor. Tatişi mahvediyor. Benim bakiyemi yiyip yiyip durdu. <coughs> 2700. Tarat tarat tarat. 1000, 1000, 1000, 1000. Yine verdiğim parayı geri verdi. En azından çok, yani bu iyi oluyor işte. 1000 hala 1000 TL üstte. Tamamdır. 1700 üstteyse arkadaşlar 21.000 ne oldu? 22. İyi gidiyor işte. Biraz daha zorlayacağım ben. Belli ki bir verecek son anda. Belki de bilmiyorum. The Dog House Megaways, The Dog House Megaways. Yapışkan videolarımı seçip. Hadi The Dog House yavrucuklarım, bana kazanç verin. Büyük kazançları bekliyorum. Güzel veriyor. Ama büyük bahisten oynadığımız için yani yapıştılar, tamam, arkasından biraz daha gelsin diye rica ediyorum. 1392 yine bu sefer çok kötü. Yine zarar çıkacağız belli ki. 17.000 arkadaşlar, 17.000 vurduk, büyük vurgun geldi. İşte bu ya, işte bu son anda The Dog House Megaways kardeşimiz, güzel köpeklerim benim. Son spinini beğenmedim ama 576 diyor ya.
Bir spin daha olsaydı arkadaşlar çok güzel kazancımız. 19.840 TL bahis kazancımızla 4000 free spin aldık. Bonus oyunu aldık ve son anda ben size demiştim biraz zorlamamız gerekiyordu ve hedefime ulaştım. 38.000, 38.000, hedefim 30.000'di ama buna da <laughs> memnunum arkadaşlar. Çok